2018 yılının başlarında 8 Ocak'ta Peru'nun kuzeyinde genç bir çift, içinden tuhaf ve hoş olmayan bir koku yayılan tozlu eski bir bavul buldu. Riske girmemeye ve yetkililerle iletişime geçmeye karar verdiler. Polisi aradılar. Yetkililer, valizi açtıklarında içindeki manzaradan dehşete düştüler. Peru'nun kuzeyindeki küçük bir kasabada 1992 yılında Vilma Cruz Pinedo doğdu. 8 çocuklu büyük bir ailenin parçasıydı. Burada aile bağları ve destek kritik bir rol oynardı. Vilma 20 yaşına geldiğinde 2012 yılında Peru'nun başkenti Lima'ya taşınma kararı aldı. Kırsalda yaşarken ailesine destek olmak ve daha iyi bir hayat sürmek için şehirde fırsatlar aramak gerektiğini anlamıştı. Lima'da ev hizmetlisi olarak çalışırken kazandığı parayı eve gönderip küçük kardeşlerinin eğitimine katkıda bulunuyordu. Vilma'nın hayalleri ve hedefleri çeşitliydi. Ailesinin refahını düşünmekle kalmayıp kendi hayallerinin peşinden de koşuyordu. Küçükken müziğe tutkusu vardı ve şarkıcı olmayı hayal ediyordu. Ebeveynleri, genç yaşta sahnede oynamak isteğini nasıl ifade ettiğini hatırlıyorlardı. Vilma, 2015 yılında Lima'nın merkezindeki bir müzik okuluna girdiğinde hayalini gerçekleştirdi. Öğretmenleri, olağanüstü vokal yeteneklerini ve sahne karizmasını fark etti. Çabası ve gayreti herkes tarafından açıkça görülebiliyordu. Öğretmenler, Vilma'nın her zaman hedeflerini ve hayallerini akılda tuttuğu için Perulu müzik sahnesinde başarılı olmak için her şeye sahip olduğunu belirtiyordu. Okul ve işi bir arada yürüten genç kız, sosyal medyada sosyalleşmek için de zaman buldu ve orada Franklin ile tanıştı. Başlangıçta Franklin kuzeniyle konuşuyordu ama Vilma ile tanışınca ilgisi ona kaydı. Birlikte çıkmaya başladılar ve kısa süre sonra birbirlerine karşı duygular geliştirdiler. Franklin, Vilma'ya o kadar bağlıydı ki onunla aynı eğitim kurumuna bile kaydoldu. Ama hedefi klavye çalgıları üzerine eğitim almak ve müzisyen olmaktı. Çiftin arkadaşları Franklin'i diğerlerine zarar veremez, son derece sakin ve kendinden emin biri olarak tanımlıyordu. Vilma için her şey yolundaydı. Sevdiklerini geçindirebiliyor, sanat kariyeri için hazırlanıyor ve aşkı bulmuştu. Ancak 11 Ekim 2017 tarihinde tüm hayalleri ve umutları yıkıldı. Geriye sadece geçmiş mutluluk anıları kaldı.
Sabahın erken saatlerinde, her iş günü olduğu gibi genç kadın işe gitmek üzere sabah 6'da evden ayrıldı. Tüm planlanan görevlerini tamamladıktan sonra Franklin ile buluşmaya hazırlanıyordu. Bunu, Lima'da onunla birlikte yaşayan erkek kardeşlerinden biri doğruladı. Planlanan fotoğraf çekimi sonrası stüdyoyu ziyaret etmeyi düşünüyordu. Ancak gece olunca Vilma eve dönmedi. Arkadaşları ve aile üyeleri yokluğundan endişelenerek Franklin'i aramaya başladı. O, Vilma'yı son gören kişiydi ve ayrıca erkek arkadaşıydı. Buna rağmen Franklin o gün görüşmediklerini veya iletişim kurmadıklarını söyledi. Vilma'nın sevdiklerini şaşırtan sözleri, çünkü her zaman planları ve buluşmaları hakkında dürüsttü. Ertesi gün 12 Ekim 2017, Vilma'nın işvereni, kayboluşundan endişe duyan fotoğrafçıyla iletişime geçti. Önceki günün gece yarısı Vilma'nın fotoğrafları almaya gitmiş olduğunu, ancak yalnız olmadığını öğrendi. Franklin ile birlikteydi. Fotoğrafçı, Franklin'i tanıdı çünkü fotoğraf çekimini iptal etmişti. Onun söylediğine göre, çift fotoğrafları aldıktan sonra birlikte bir taksiye bindiler. Aile Franklin'den şüphelenmeye başladı. Ne zaman gecenin tanımı önceki söyledikleriyle uyuşmuyordu. Franklin başlangıçta o gece Vilma ile birlikte olmadığını iddia etse de, daha sonra ifadesini değiştirerek onu gördüğünü kabul etti. Ona göre başlangıçtaki inkarı, aniden ortadan kayboluşu nedeniyle yaşadığı gerginlikten kaynaklanıyordu. Daha sonra Franklin olayların tamamen farklı bir açıklamasını sundu. Bu da Vilma'nın ailesinin kabul ettiği versiyondan farklıydı. Franklin, şehir meydanında bazı fotoğraflar aldıktan sonra Vilma ile ayrıldıklarını iddia etti. Bir taksi çağırıp eve gitmeye karar verdi ve kız eve yürümeyi tercih etti. Franklin'e göre önemli olan, Vilma'yı meydanda bıraktığında neredeyse gece yarısıydı. Bu hikaye, Vilma'nın akrabaları için şüpheli göründü. Çünkü kızı gece geç saatlerde meydanda tek başına bırakmanın garip ve riskli olduğunu düşündüler. Bu yüzden Franklin'in her hareketini gözlüyorlardı. Vilma'nın kayboluşu araştırılırken rahatsız edici bir gerçek ortaya çıktı. Bir akrabası, kuzenlerinden biri, kayboluşundan önce bilinmeyen bir numaradan uyarılar aldığını bildirdi. Numara anonimdi ve Vilma bu numaradan farkında olmadığı riskler konusunda uyarı mesajları aldı. Gönderenin yüksek rütbeli bir kişi olduğunu ve birçok uyarı içerdiğini belirtti.
Vilma'nın ailesi yokluğunun iki ana teorisini düşündü. Franklin'in suçlu olduğunu veya tanımadıkları ve rahatsız edici bir kişinin sorumlu olduğunu düşünüyorlardı. Polise her yardım istendiğinde beklemeleri söyleniyordu. Bu da Vilma'nın tanışmış olabileceği biriyle gitmiş olabileceğini ve şimdi başka bir yerde olabileceğini öne sürüyordu. Aile kendi başlarına aramaya karar verdi. Vilma'nın fotoğrafı ile ilanlar yayınladılar. Şehrin sokaklarında dolaşanlara kızı görmüş olup olmadıklarını sordular ve sık sık gittiği yerleri ziyaret ettiler. Onun yerini bulmak için bir ipucu umuduyla. Endişe ve belirsizlik aylarında Vilma hakkında bir daha hiçbir şey duyulmadı. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, 2017 yılı tarihe geçti ve kızın sırrı çözülemedi. Vilma en son iş yerine yakın bir mağazada gözetim kamerası tarafından görüldü. Video akşam 6 civarında çekildi. Vilma'nın mağazadan çıkarken yüzü net bir şekilde görülüyor. Başka bir kamera yalnız başına yürürken onu arkadan çekti. Bu, o gün sokağa çıktığının tek işaretiydi. Ama yeterince kesin değil çünkü kamera iş yerine çok yakındı. Ocak 2018'de olay yeni bir döneme girdi. 8 Ocak'ta bir bavul bir otoyolda bulundu. Güzel bir gün batımını fotoğraflamak için duran bir çiftti. Yakında garip ve hoş olmayan bir koku geldi. Kaynağa yaklaşırken eski ve tozlu görünen bir bavul keşfettiler. Risk almaktan kaçınarak. Marona polisi. Polisler olay yerine vardığında ve bavulu açtıklarında şok oldular. İçinde genç bir kadının cesedi yatıyordu. Şok edici haber hızla medyaya yayıldı, birçok spekülasyon ve tahmine neden oldu. Başlangıçta cesedin bavulun içinde yakıldığına dair söylentiler vardı. Bu, daha sonra yetkililer tarafından yalanlandı. Bavulun içeriği oldukça çürümüş çıktı. Uzmanlar, bavulun yaklaşık 2 ay boyunca aynı yerde durduğu sonucuna vardı. Bu sonuç, bavulun içinde yaşayan böceklerin ayrıntılı incelenmesine dayanıyordu. Bu mesajlar, terk edilme zamanı hakkında değerli bilgiler sağladı.
Bavulun içinde yaşının tahminlere göre 25 ile 35 arasında olduğu belirlenen bir kadın bulundu. Bu dönem Lima şehrinde benzer özelliklere sahip kadınların kayboluşlarıyla çakıştı. Bu, tanımlama sürecini zorlaştırdı. Ancak parmak izlerinin detaylı analizi sayesinde bulunan kalıntıların Vilma Cruz'a ait olduğu doğrulandı. Tam bir kimlik doğrulaması için parmak izi analizinin yanı sıra diğer yöntemler de kullanıldı. Kaybolmadan önce Vilma'nın bir dişini çektirmek için dişçiye gitmiş olması, bulunan kadında eksik olan dişle örtüşüyordu. Ayrıca gençlik yıllarında bir kırık geçirdiği, bu kırığın izlerinin bavuldaki kadında da bulunduğu. Kimlik doğrulaması, sonuçları uyuşan bir DNA testi yapıldıktan sonra kesin olarak yapıldı. Şimdi, polisin kadının başına ne geldiğini, ne kadar süre bavulda kaldığını ve bulması gerekiyordu. En önemlisi, bu suçun arkasında kim vardı? Vilma'nın orada çok zaman geçirdiği göz önünde bulundurulduğunda tam bir tıbbi muayene yapmak imkansızdı. Bu da erken ölümünün ana nedeninin boğulma olduğu varsayımına yol açtı. Ancak o anda bunu kesin olarak doğrulamak imkansızdı. Ayrıca Vilma'nın alkole bağımlı olmadığını kanıtlayan bir toksikoloji analizi yapıldı. Genç kadının kaybolmasının ardından dikkatler hemen erkek arkadaşı Franklin'e çevrildiğinde kapsamlı bir soruşturma başlatıldı. Uzun bir süre boyunca polis bu adama özellikle dikkat etti. Aramalara ilgisiz görünüyor ve yardım etmek için aktif adımlar atmıyordu. Hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam etti. Ancak savunması sorgulanmaya başladı. Franklin, 11 Ekim gecesini arkadaşının evinde geçirdiğini söyledi. Ancak polis bu arkadaşını sorguladığında o gece Franklin'i görmediğini inkar etti. Bu çelişkiler Franklin'in vakadaki ana şüpheli haline gelmesine neden oldu. Polis, metin mesajlarını okuyabildi ve sosyal medya hesaplarını inceleyebildi. Vilma'nın kaybolduğu gün buluşmayı kabul ettiğine dair kanıtlar buldular. Ayrıca Franklin'in kızı bıraktığını söylediği yerdeki kamera kayıtlarını incelediler. Ancak kayıtlarda ne Franklin ne de Vilma görünmüyordu.
Bir hafta sonra çanta bulunduktan ve Franklin tanındıktan bir gün sonra ortadan kaybolmasının baş şüphelisi olarak tutuklandı. Başta Wilma'nın başına ne geldiği konusunda hiçbir fikri olmadığını ve kaybolmasında hiçbir şekilde yer almadığını söyleyerek masumiyetini ısrarla savundu. Polis baskı yapmaya başlayınca, mesajları, aramaları ve o gece orada olmadığını söyleyen arkadaşının ifadesini gösterince adam gerginleşmeye başladı ve kendini kaybetmeye başladı. Franklin'e Wilma'yı her sorduklarında davranışı belirgin şekilde gerginleşiyordu. Başlangıçta onun hiç görmemiş olduğunu ısrarla vurgulamak çok önemli. Ama birkaç saat sonra ifadesini değişti, onunla zaman geçirdiğini itiraf etti. Wilma ile çalışan fotoğrafçı, bu adamın tehditleri hakkında polise hayati bilgiler sağladı. Kimseyle birlikte geldiklerini söylememesi konusunda onu açıkça uyardı. Eğer o ortadan kaybolursa diye tartışarak bütün şüpheler hemen üzerine düşerdi. O, bu tehditlerin Wilma'nın iz bırakmadan kaybolmasından birkaç gün sonra yapıldığını belirtti. Tüm olaylardan sonra Franklin suçunu kabul etmek zorunda kaldı. Her şeyin 11 Ekim 2017 tarihinde gerçekleştiğini söyledi. Akşam 7 civarında buluşmak üzere anlaştılar. Birlikte vakit geçirdikten sonra sohbet ettiler, dolaştılar ve sonra bazı fotoğrafları almak için bir taksiye bindiler. Fotoğrafçının evinde işini incelediler. Çok hoşlarına gitti ve memnun bir şekilde taksiye bindiler. Franklin Wilma'ya dairesini ziyaret etmeyi teklif etti. Kabul etti ve birlikte 3 katlı bir evin odasına çıktılar. O sırada Wilma'nın telefonları almaya başlaması Franklin'i çok öfkelendirdi. Ona göre telefonlara cevap vermiyordu fakat metin mesajları ve sosyal medya mesajları aktif bir şekilde gönderiyordu. Franklin o anda çok kıskanç hissettiğini ve Wilma'ya bağırmaya başladığını itiraf etti. Tartışma kavgaya dönüştü. Savunmak için yüzüne vurdu. Franklin karşılık olarak boynunu kavradı ve kadın daha fazla yaşam belirtisi gösterene kadar yaklaşık 2 dakika boyunca böyle tuttu. O anın kaderi belirlediğini ve eylemlerinin trajediye yol açtığını kabul etti.
Farkına vardığında Franklin evdeki bir bavulu aldı ve içine Vilma'yı dikkatlice yerleştirdi. Ardından tanıdık bir taksi şoförü olan Oscar'a giderek bavulu ıssız bir yere taşıması için yardım istedi. Franklin, Oscar'ın çantanın varlığını bildiğini ancak içeriğin onun için gizli kaldığını kabul etti. Franklin, taşıma hizmeti için Oscar'a 300 Peru solü ödedi. Sonra, valizi asla bulunmayacağını düşündüğü bir yere gizlemek için uzak bir bölgeye gitti. Yine de onun için bir sürpriz oldu. Birkaç ay sonra genç bir çift fotoğraf çekimi için mükemmel bir yer ararken, çevreyi keşfederken tesadüfen bavulu buldu. Orayı terk ettikten sonra Franklin taksiyle eve döndü ve hiçbir şey olmamış gibi normal yaşantısına devam etti. Franklin'e eylemlerinden pişman olup olmadığı sorulduğunda olumsuz yanıtladı. Soruşturma sırasında Franklin'in katıldığı olayların detaylı bir rekonstrüksiyonu yapıldı. Ayrıca odada luminol testi dahil çeşitli testler yapıldı. Bu da kanıt ortaya koydu.
Franklin, Lloyd Truman.
Her şeye göre Franklin ile Vilma arasında trajediye yol açan bir çatışma olduğu düşünülüyor. 2019 yılı Eylül ayında uzun ve gergin yargı duruşmalarının ardından Lima Şehri Mahkemesi sanık için bir karar verdi. Vilma'nın ailesi mümkün olan en ağır cezayı istedi. Ömür boyu hapis. Aktif olarak medyaya başvurdular. Sanığın hayatının geri kalanında demir parmaklıklar ardında olmasını istediklerini ifade ettiler. Ancak yargı kararı farklıydı. Adam suçlu bulundu ama 18 yıl hapse mahkum edildi. Mahkumiyetin yanı sıra sanığa Vilma'nın ailesine tazminat ödemesi emredildi. Franklin Vilma'nın hayatını aldı. Onun hayallerini çaldı. Sevilen kızını ailesinden ve kardeşlerinden aldı, onların yardım ve desteklerini götürdü. Vilma ailesinin bir direği idi. Onlara sadece maddi olarak değil, aynı zamanda moral destek olarak da yardımcı oluyordu. Cezadan sonra Franklin yaptıklarından pişman olmadığını söyledi. Birçok kişi suçunu önceden planladığını düşünüyor. Mahkemede sunulan psikolojik profil, onu soğukkanlı ve hesaplayıcı bir suçlu olarak tanımladı. Daha önce Franklin'in başka kadınlarla olan ilişkilerinde de agresif davranışlar sergilediği biliniyordu. Ama her zaman halk önünde sakin ve toparlanmış bir kişi olarak görünürdü.
Onu kişisel olarak tanıyanlar böyle eylemlere kalkışabileceğine inanamıyorlardı çünkü bir sineği bile incitmeyecek gibi görünüyordu. Ancak olaylar gösterdi ki gerçek tamamen farklıydı.